Rüyada kürk, zenginlik, üstünlük, büyük iş olarak yorumlanır. Yalnız kürk rüyalarını mevsimine göre yorumlamak gerekir. Kışın ve soğuk havada görülen kürk rüyaları hayırlıdır. Yazın veya sıcak havada görülen kürk rüyaları para, mevki ve büyük işle ilgili sıkıntı olarak yorumlanır. Para yine de gelebilir ama bunun için fazla uğraşmak gerekebilir. Yahut para dedikoduya, söylentiye neden olabilir. Kışın görülen kürk rüyaları yararlıdır. Yeni, parlak tüylü, güzel bir kürk manto giydiğini gören genç bir kız veya bekar kadın çok zengin, önemli, sözü dinlenen biriyle evlenir ve lüks bir hayat sürer. Rüyasında böyle bir kürk giyen evli kadının eşi işinde başarılı olur. Bu sayede evde büyük bolluk başlar. Rüyasında kürk ceket giyen veya kürk etol takan genç kız hali vakti yerinde ve zamanla ilerleyecek, zengin olacak biriyle evlenir. Böyle bir ceket veya şal evli kadın için yeni güzel bir yuva demektir veya değerli bir ev eşyası olabilir. Rüyasında kürk satın alan genç kız veya bekar kadın evlilik konusunda tek başına karar verecektir.